Bir değil, iki değil, üç değil, tam dört adet kamyon lastiği aynı anda patlamış ve hepsini de çözüme kavuşturacağız. Üstüne kamyon da eski tip olduğu için jant iyice paslanmış ve yerinden asla çıkmıyor. Balyozla darbeler indirmeye devam ettikçe bana mısın demiyor. Ama nihayetinde ikili double kuvvet uygulayıp yerinden çıkarmayı başardık. Lastiklerin ahı gitmiş vahı kalmış. Abi üstüne vazife olmayan şeylere çok karışıyor. Abi çekim yapıyoruz, şöyle bir kenara çekilir misin lütfen? İlk başta anladığımı göreceğiz. Elimize ağır makineli alıp tüm bijonları söktükten sonra diğer lastiğin havasını kaçırıp kaçırmadığını kontrol ediyoruz. Bu siboptan kaçırıyor. Abi kameranın önünden bir çekil. Diğer lastiği de kontrol ediyoruz ve ondan da küçük bir hava sızıntısı geliyor. Sol taraftaki dış lastiği çıkartıyoruz ve yine her zamanki gibi iç lastik yerine oturmuş. Balyoz darbelerini indirdikçe bu lastik daha da fenalaşıyor ve ben çıkmam diye inat ediyor. Neyse şu lastiği diğer tarafa alıp bir kontrol edelim. Çıkmayan lastiğe de yumuşaması için tüm bijonların etrafına su sıkıyoruz. Abi kameranın önden bir çekil. Her yerine su sıktıktan sonra bu lastiği biraz beklemeye alıyoruz. Çıkardığımız tüm lastiklerin hava sızıntısının nereden geldiğini bulduk. En son çıkardığımız işte buradan geliyor. Çıkmayan lastiği beklerken biraz kafein iyi gelir diyerek kahve molası veriyoruz. Ardından sibobu değişecek olan lastiğin tek tarafını yanak düşürme aletiyle düşürüyoruz. Sonrasında değişik bir yanak düşürme aleti kullanıp sibobu değiştirmek için gerekli olan açıyı açtık. Sibobun civatasını söküp yeni bir sibop taktıktan sonra lastiği serbest bıraktık. Daha sonrasında hava kaçıran lastikler çok kötü durumda olduğu için söküp içten tamir etmek yerine dışarıdan fitil atacağız. Fitil aparatına fitili takıyoruz ve ilacı sürdükten sonra tüm gücümüzle lastiğe bastırmaya çalışıyoruz. Ama çok sert olduğu için içine girmem diye inat ediyor. Yapılacak iş değil gerçekten. Fitili attığımızda fitile bakıyoruz ki baskıdan yırtılmış. İlk deneme hiçbir işe yaramadı ve bir kez daha deniyoruz. Ve bu da aynı şekilde koptu ve hiçbir işe yaramadı. Ben sibobu değiştirdiğimiz lastiğin havasını basarken abim de matkapla delmeye çalıştı ve sonrasında içine soktu. Bu lastik de tamam, bu lastik de tamam. Şimdi yerine götürüp takma vakti. İlk başta sökülmeyen lastiği hatırlarsınız. İşte o lastiğin çok büyük bir yarası vardı ve ona yeni lastik takmaya karar verdik. Sağ tarafın iki lastiğini de çözüme kavuşturduk ve yerlerine takıyoruz. Yeni çıkma lastiği araçtan indirdik ve jantın yanına götürdük. Bu sibobun da deforme olduğunu gördük ve buna da yeni bir sibop taktık. Abi gözünü seveyim şu kameranın önünden bir çekil. Görünüşe göre tüm lastiklerin sorunu ağır yük ve uzun vade kullanımından kaynaklanıyor. Ama ne yazık ki Türkiye'de tüm lastiklerin anasını ağlatana kadar kullanmak gerekiyor. Hava tutmayan lastiklere şok vuruyoruz. Birinci deneme olmadı, ikinci deneme olmadı, üçüncü deneme olmadı. En sonunda hava kaçıran bölgeye kağıt ıslatıp kağıt koyuyoruz ve nihayetinde tutturmayı başarıyoruz. Dört lastiğin de işlemini tamamladıktan sonra yerlerine takıyoruz ve ağır makineliyle tüm bijonları sıkıyoruz. Sürekli kameranın önüne geçen ve sinir krizine sokan abiden altı bin T L alıp olay yerinden ayrılıyoruz.